Merhabalar, kolay gelsin.
Merhaba, teşekkür ederim.
Burası neresi izleyenlerimiz için söylerseniz.
Burası Mezeköy. Biz meze üretiyoruz. Yani Çorum'da farklı bir iş yapmaya çalıştık. Farklı lezzetler sunmaya çalışıyoruz. Akdeniz ve özellikle Hatay tarafı, Akdeniz tarafının mezelerini Çorumluyla buluşturuyoruz.
Hı. Hı. Burası Bahabey Caddesi'nde İpek Taksi Kavşağı'na yakın.
Evet, İpek Taksi Kavşağı'ndan 3 bina aşağıdayız. Işıklara gelmeden sağ taraftayız.
Hı. Kaç yıldır bu mekandasınız?
1,5 sene oldu, 2 seneye doğru ilerliyoruz.
2 yıl olacak yaklaşık olarak.
Evet.
Sadece meze üretiyoruz.
Sadece meze yapıyoruz evet.
Ve yöresel ürünler var gördüğüm kadarıyla.
Ya onlar çok ağırlıkta değiller. Hani bu şey olarak var ama meze yani ağırlık şeyimiz meze.
Hı. Hı. En çok olarak meze üretiyoruz.
Evet.
Açılış kapanış saatlerimiz.
Sabah 10.30 gibi açıyoruz.
Hı.
Akşam da gece 10.30'da yine kapatıyoruz. Kış saati biraz daha erken 9'da kapatıyoruz. Yani 19 gibi kış saatinde, yazın 10.30'da kapatıyoruz.
Hı. Hı. Paket servis var mı veya gel al mı yapıyorlar?
Paket servisimiz var. Bütün uygulamalarda varız. Ayrıca online sipariş hattımız var. Yani şeyden Instagram DM'den de sipariş alıyoruz.
Hı.
Telefon numarası üzerinden de alıyoruz. Ayrıca bütün uygulamalarda da varız.
Hı. Şeylerimiz var. Ürünleri bir tanıtabilir misiniz bize şöyle kısaca?
Tabii. Yani ürünlerimiz bizim tezgahta olan ve daha sonra sipariş üzerine yaptıklarımız da var. Mesela deniz börülcesi, Kore salatası.
Hı? Şu öndeki deniz börülcesi.
Bu deniz börülcesi. Evet, İzmir'den getiriyoruz börülceleri biz taze taze.
Hı. Hı. Şu diye o salatalıklı içerisinde ne var?
Kore salatasıdır bu, salatalıklı olan.
Biraz detaylı bir ana.
Baharatlar vardır. Hem acı hem ekşi güzel bir lezzet.
Hı.
Müşterilerimiz bunu seviyorlar, beğeniyorlar.
Hı.
Yani evet.
Kore salatası.
Bu baba ganoush dediğimiz köz patlıcan, köz biberle yapılan bir mezedir.
Hı.
Özel sosları vardır. Şakşuka zaten bilindik klasik bir lezzet.
Hı. Bildiğimiz lezzet.
Köpoğlu üzerine isterse sarımsaklı yoğurtla sipariş ediyoruz isterse de.
Evet. Bu son dönemde şey oldu ya, gündeme gelen bir lezzet değil mi?
Evet.
Peki önceden <laughs> bilmiyorduk biz ama.
Atom bizim müşterilerimizin çok sevdiği bir lezzet yine.
Hı.
Acı, olabildiğince acı yani <laughs> kullanıyoruz.
Yoğurt, acı.
Hem yaş biber hem kuru biber kullanıyoruz.
Hı. Hı.
Yoğurtlu semizotu salatası mevsimsel olarak bu değişiyor. Yani şu an mevsim olduğu için hatta son dönemlerini yaşıyor.
Hı. Hı. Semiz.
Öyle söyleyebilirim. Rus salatası, garnitürünü tamamen kendimiz yapıyoruz.
Hı.
Yani bütün ürünlerimizi kendimiz yapıyoruz. Garnitürünü kendimiz yapıyoruz. Mayonezini bazen kendimiz yapıyoruz.
Hı.
Bazen de alabiliyoruz, hazır alabiliyoruz.
Hazır alıyoruz.
Kuru cacık.
Hı.
Yani
Onun özelliği ne kuru cacık? Pek bu bölgede bilinmiyor.
yoğurtlu ürünlerimizde biz genelde süzme yoğurt kullanırız. Onun dışında bunda sarımsak, sirke yani ağırlıklı olarak ve şeylerinde süzme yoğurtla yapılır.
Hı. Hı.
Salatalıklar böyle daha iyi doğranır. Dereotu yok, süzme yoğurt yaptığımız için sulu olmaz.
Fazla sulu değil değil mi? Şey. Hı?
Kurudur ürünler.
Ha, sulanmıyor.
Evet.
Hı?
Haydari standart zaten bilinen bir mezemiz.
Hı, hı. Mezemiz. Yaprak sarması.
Yaprak sarması yine keza kendimiz yapıyoruz. Yani tamamen içi dahil, yani sarması, yaprağı hepsi bize ait.
Hı. Pirinç mi yarma mı diyor.
Pirinç ve bulgur karışık kullanıyoruz.
Ha, bulgur karışık.
Evet.
Ha. Genelde bu bölgede bulgur kullanılıyor, pirinç kullanılmıyor.
Yani biz müşterilerimize çok önem veriyoruz ve kulak veriyoruz. Onlar istedikleri şekilde yapıyoruz yani.
Evet.
Biz mesela pirinçle yaptık.
Hı?
Bulgurla da güzel olur dediler. Pirinç bulgur karıştırdık. En iyi lezzeti bulmaya çalışıyoruz. Aslında bizde değişiyor yani sürekli olarak.
Hı?
Bir şeyden memnun kalmazsak değiştiriyoruz. Ama şu anda pirinç ve bulgur karışık kullanıyoruz.
Değiştiriyoruz değil mi? Hı? Mantıken.
Bu havuç tarator.
Efendim?
Havuç taratordur.
Havuç tarator.
Bostana Urfa yöresinin salatasıdır. Soğuk çorba olarak da geçer.
Hı?
Bayağı içerisinde malzeme var. Nanesi var, semizotu var, soğanı var, domatesi var. Efendim söyleyeyim biber salçası var. Yani birçok ürün içerisinde mevcuttur.
Hı? Asıl malzemesi?
Asıl malzemesi ağırlık domates ve semizotu vardır.
Ha, semizotu vardır. Hı?
Ama soğanından tutun da şeyine kadar var. Yani nar ekşisi keza içerisinde var olan başka bir baskın tat. Arnavut ciğeri. Ciğerlerimizi taze olarak günlük yapıyoruz yine.
Hı?
Aynı şekilde. Yoğurtlu.
Dana ciğer, kuzu ciğer.
Dana ciğeri kullanıyoruz.
Dana ciğer kullanılıyor değil mi? Genelde.
Yani yoğurtlu mantarımız var.
Hı?
Bu köz patlıcanımız var. Humustur yine Antep yöresine ait bir meze.
Hı? Lezzet.
Acılı ezmemiz var. Bu sürekli 12 ay boyunca yani 365 gün boyunca var olan ürünlerimiz bunlar.
Hı? Hı?
Bunu yeni denedik. Köz biber içerisinde peynir. Peynirin içerisine biz fesleğen de koyduk yani farklı değişik bir lezzet oldu.
Hı?
Yani müşterilerimizin beğenisine sunuyoruz biz bazen böyle şeyler. Eğer müşterilerimiz de beğenirse o şekilde devam ediyoruz ama beğenmezlerse değiştiriyoruz ürünü.
Hı?
Bunların dışında yaptığımız bizim böyle salata çeşitlerimiz var.
Hı? Bu bölgede ben bunu başka yerlerde de görmüştüm ama peynir doldurma diğer biberin içine dolduruyorlar hemen.
Girit
Kapya biber midir?
köz kapya biberin içerisine doldurduk, evet.
Ha, dolduruluyor. Ha.
Köz biberin içerisine doldurduk.
Hı. Başka yerlerde de görmüştüm. Bu peynirin özelliği nedir? Sözünüzü kestim.
Bunu ezine, inek peyniri, sert ezine peyniri veriyoruz.
Hı?
Müşterilerimizin sevdiği bir lezzet.
Yeri, menşei.
Ezine, Çanakkale Ezine'den gelir.
Ha, Çanakkale Ezine'den geliyor.
Çanakkale Ezine'den gelir bu. Eski kaşarımız Erzurum'dan gelir.
Hı. Burada kavun var.
Oradan getiriyoruz. Kavun şimdi hafta sonu genelde müşterilerimiz talep ediyorlar bazılarımız.
Hı. Hı.
Kavun bulmakta zorlanıyorlar. Az oluyorlar. Bütün bir kavun almak istemiyorlar.
Hı.
Öyle olduğu zaman biz böyle dilimli hizmet sunuyoruz.
Hı.
Bu da kabak mücveridir. Yani kabak, patates ve havuç var içerisinde.
Hı.
Yine keza bizim kendi baharatlarımız var.
Hı.
Baharatların hepsini yerinden getiriyoruz. Ustalığını ben yapıyorum ürünleri.
Ustalığını siz yapıyorsunuz.
Evet.
Hı.
Ustalığını ben yapıyorum ürünleri. Paket servisi de keza ben dağıtıyorum. Yani birçok şey aslında bende toplanıyor. Bütün <laughs> burada şeyde tek başına işletme gibi bir şey oluyor.
Evet. Paket servisimiz var.
Sağ olsun arkadaşlarım var, bana yardımcı oluyorlar, şey yapıyorlar.
Evet. Hı.
Paket servisimiz de var, onu da ben yapıyorum. Bunların dışarısında da mezelerimiz var bizim. Mesela girit ezmesi var. Sipariş üzerine yapıyoruz. Avokadoyla, peynirle, ezine peyniriyle keza yapıyoruz. Fesleğen kullanıyoruz. Salata çeşitlerimiz var. Müşteri özelinde yapıyoruz. Bazen böyle müşterilerimiz bizden saç kavurma istiyorlar.
Hı.
İşte Edirne tava ciğeri istiyorlar. Onları da yapıyoruz. Yani müşteri talepleri üzerine biz burada şey yapıyoruz.
Hı. Mutfağınız müsait mi bu tür şeyler yapmaya?
Mutfağımız müsait tabii.
Ha, üst katta dediler değil mi?
Bir gün önceden haberimiz olursa birçok şeyi yapabiliyoruz. Veya işte birkaç saat öncesinden haberimiz olursa birçok şeyi yapabiliyoruz. Çünkü tedarik etmemiz lazım, temin etmemiz lazım, hazırlamamız lazım.
Evet,
Onlara göre yapıyoruz.
ürün temin etmemiz gerekiyor. Ben tezgahı ilk defa <laughs> böyle dolu gördüm. Buradan gelip geçiyorum. Genelde izleyiciler için söyleyelim. Burada Mezeköy diye bir yer var.
Evet.
Ve tezgah çok ne diyelim eğlenceli, neşeli bir tezgahımız var.
Daha da fazla ürünümüz var bizim. Mesela normalde dolmalarımız vardı. Şu anda yapmıyoruz bu dönemde. Kuru dolmalarımız vardı. Kuru kapya biber, kuru patlıcan dolmaları.
Ha?
Şu an mevsim olduğu için herkes dolmaya rahatlıkla ulaşabiliyor. Dolayısıyla yapmıyoruz ama kış aylarında onlar da bizde oluyor tezgahımızda.
Ulaşabiliyor değil mi?
Kuru patlıcan, kuru kapya biber dolması.
Hı.
Onun dışında yani çeşitlerimiz çok. Kışın kereviz giriyor, işin içerisine enginar giriyor. Bunlar çıkıyor, semizotu çıkıyor. Sürekli olarak değişiyor ama standart yaz kış olan ürünlerimiz belli. Yani köz patlıcan, köz biber grubumuz, Arnavut ciğerimiz, haydarimiz, cacığımızı sürekli bulunduruyoruz.
Hı.
Ezmemizi sürekli bulunduruyoruz. Ve bunlar sürekli var olan ürünler.
Yani Çorum özgü bir şey var mı? Yani bir ürün
Çok isterdim. Yani Çorum özgü bir ürün olmasını biz çok isterdik ama Çorum'da bu meze var olan bir şey değildi.
<laughs> çok isterim.
Biz bu dükkanı açtığımızda ilk defa şey yaptık. Yani kültür getirmeye çalıştık.
Hı. Araştırma yapsın. Hı.
Ben büyük şehirde okudum. Orada şey yaptım yani. Orada yaşadım uzun süre.
Gastronomi mi okudun? Ne okudunuz?
Ben istatistik mezunuyum. <laughs> Daha önce bankacılık yaptım, ayrıldım.
İstatistik yani. <laughs> Bankacılık yaptım ama ha şimdi.
Şimdi kendi işimi yapıyorum. Ama ben İstanbul'da bulundum çok uzun sürelerde.
Hı.
Yani başka şehirlere de gittim, gördüm, gözlemledim. Yani olması gereken bir şey olduğunu düşünüyorum.
Hı.
Yani insanlar da çünkü bizim Çorum'da böyle daha çok hamur kültürü dediğim benim kültür var.
Evet.
Yani gidiyoruz biz, misafirimiz gelecek işte pide yaptırıyoruz, kurabiye alıyoruz, yani börek alıyoruz, su böreği alıyoruz vesaire alıyoruz.
Hı. Pide yaptırıyoruz. Hı. Hı.
Yani misafir ama bu tür farklı şeylerle de karşılanabilir.
Hı.
Yani nasıl söyleyeyim, yaprak sarması, Rus salatası ya da güzel yanına bir haydari cacık, yani yaptığınız bir yemeğin yanına koyduğunuz zaman bunlarla da insanları karşılayabilirsiniz.
Hı.
Deniz börülcesi olsun, şey olsun. Yani biz bu farklı bir kültür getirdiğimizi düşünüyoruz.
İşimizi severek yapıyoruz. Sürekli de araştırıyoruz yani her sürekli yeni meze çıkarıyoruz. Deniyoruz. Olmadı bir daha deniyoruz. Sonra belli aralıklarla deniyoruz. Baktık müşteride karşılığını buluyoruz. Devam ediyoruz. Mesela bostane bir ay önceye kadar bizde var olan bir salata değildi ama çok sevildi müşterimiz.
Hı hı. Şimdi üretimi
Dolayısıyla şimdi sürekli olarak tezgahımızda var olan bir ürün. Şey vardı mesela, piyaz vardı. Piyazı kaldırdık. Çok fazla Çorum'da karşılığı olan bir ürün değil.
ürün değil. Hı.
Yani öyle ona göre değişiklikler yapıyoruz.
Hı. Benim en son dönemde dikkatimi çeken ürün dürüm. Yani bunlar dürüme girer mi?
Şöyle yani uygulama
Yani Antep'te bunları dürüme koyup satıyorlar. Öyle söyleyeyim.
yani çok karşılığı olacağını zannetmiyorum ama mesela ekmek arası Arnavut ciğeri satışına başladık biz.
Hı?
Şeyler de var, uygulamalar da var.
Hı.
Ona yapıyoruz. Yani onun dışında dürüm çok bizim altyapımız olan bir ürün değil.
Dürüm değil.
Açıkçası ben
Mesela şu Arnavut ciğeri dürüm yapsanız kaç lira olur fiyatı? Ekonomik olarak daha uygun olur mu?
şimdi şöyle, bizim mesela ekmek arası Arnavut ciğerini 30 liradan veriyoruz yarım ekmek.
Hı?
3 çeyrek ekmek 40 liradan, bütün ekmeği de 50 liradan veriyoruz.
Hı?
İçerisi de dolu dolu oluyor fazlasıyla.
Evet.
Yani muadillerine baktığınız zaman hem dana eti nihayetinde Arnavut ciğeri bayağı maliyetli bir şey, hem de fiyat uygun kalıyor.
Hı, evet. Mesela şakşuka ekmek arası yani dürüm arası olsa kaç lira olur gibi. Yani ekonomik olmaz mı öğrenci için?
Öyle ama bizim yani dürüm yapabilecek şeyimiz yok. Yani bir yeteneğimiz olduğunu zannetmiyorum.
<laughs> Hani öyle bir kültür yok.
Yani dürüm yapabileceğimizi zannetmiyorum.
Alt donanım yok diyelim.
Evet, aynen. Mesela ben de görüyorum, sizin söylediğiniz gibi sürekli takip ediyorum.
Hı?
Humusu dürüm yapıyorlar. O tarafta veriyorlar nohutu vesaire ama biz daha humusa yeni alıştırıyoruz.
Ha, dürüm yapıp satıyorlar. Evet. Ha?
Yani humus diye bir şeyin varlığını insanlara yeni alıştırıyoruz.
Yeni alıştırıyoruz.
Yani bunu dürümün içerisine koymak nasıl olur şu anda onu düşünmedim işin açıkçası.
Hı?
Daha çok nasıl çeşitlendirebiliriz? Yani ne çok, yani bizi bilmeyen, tanımayan insanlara nasıl ulaşabiliriz? Çünkü meze deyince insanlar biraz soğuk kalıyorlar.
Hı?
Detayı bilmedikleri için. Meze deyince sadece böyle alkolle tüketilen ürünlermiş gibi düşünülüyor ama aslında bunların birçoğu bizim soframızda.
Tüketilen bir ürün gibi. Hı?
Annelerimizin, babalarımızın zamanında yaptığı ya da ne bileyim kendimizin yaptığı şeyler, ürünler.
Yaptığı.
Yani yazın bir mangalın yanında patlıcan közleyip de patlıcan salatası yapmayan yoktur mesela.
Hı?
Ama bizde meze dediğimiz zaman bu sefer alkol yanında olması gerekiyor <laughs> gibi bir şey çıkıyor ortalıkta.
<laughs> Alkolün yanında geçiyor. Evet. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben çok teşekkür ederim.
Kolay gelsin tekrar.
Çok teşekkürler, sağ olun.